Yüzü gülen nefes alan Toroslar hedefiyle çalışan Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız, Toroslar'da kadına ve aileye verdiği değeri ortaya koydu. Toroslar Belediyesi'nin teşkilat şeması yenilenirken belediye bünyesinde Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü kuruldu. Yapılan görevlendirmeyle eski nikah memuru Ayşe Bulat, Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürü oldu. Başkan Yıldız, Yunus Emre Kültür Merkezi'nde hizmet veren Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü'nü ziyaret ederek, Birim Müdürü Ayşe Bulat'tan hayata geçirilecek çalışmalar ve projelerle ilgili bilgiler aldı. Toroslar Belediye Başkanı Abdurrahman Yıldız, kadınların kendi ayakları üzerinde durabilmeleri, kendi yaşamlarını organize edebilmeleri için Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü'nü kurduklarını söyleyerek, bu müdürlüğümüzün altında kadın danışma ve çocuk danışma birimleri de oluşturacağız, dayanışma ilişkileriyle Toroslar Belediyesi'nde yeni bir dönem başlatacağız dedi.
Bugüne kadar Toroslar Belediyesi'nde böyle bir müdürlük ihdas edilmemişti. Bizden önceki dönemde evet kadınlarla ilgili bir kısım çalışmalar yapılıyordu ama bunlar daha çok Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüze bağlı alt birimler şeklinde çalışmalar yürütülüyordu. Daha önce kampanya dönemimizde de söyledik. Kadınlar her anlamda ve her alanda bizim için önemli. Özellikle Toroslar'da yaşayan kadınların önemli bir kısmı dezavantajlı gruplardan oluşuyor. Bunların sadece sosyal hizmet destekleriyle, sosyal dayanışma destekleriyle yürütülmesi yeterli değil. Kadınların kendi ayakları üzerinde durabilmesi için, kadınların kendi yaşamlarını organize edebilmeleri için buradaki Kadın Aile Müdürlüğümüz ve bunun altında oluşturacağımız kadın danışma birimleri, çocuk danışma birimleri ve oluşturacağımız dayanışma ilişkileriyle Toroslar Belediyesi'nde yeni bir dönem başlatacağız.
Toroslarımızda kadınlarımız için başka bir hayat, başka bir gün başlıyor ve başka bir güneş başlıyor diyen Başkan Yıldız, bu çalışmaların önünü açan her işin içerisinde bizzat ben olacağım ve destek vereceğim dedi.
Belediyemiz kadın çalışmasına ilişkin bundan sonraki süreçte yapılacak bütün önerilerin, tekliflerin arkasında olacaktır. Toros'taki kadınlar için başka bir hayat başlıyor, başka bir gün başlıyor, başka bir güneş başlıyor. Biz Toroslar'daki yaşamı kadınlar açısından daha kolay, daha yaşanılabilir, daha konforlu ve daha kaliteli hale getirmek için Kadın ve Aile Müdürlüğümüzü dediğim gibi ihdas ettik. Çalışmaları kat ve kat artıran, bu çalışmaları önünü açan her işlemin içerisinde bizzat ben kendim olacağım, bizzat bu çalışmalara destek vereceğim. Bu çalışmaların bir yere bağlanması için, sonuç alınması için de elimden gelen her türlü desteği vereceğim.